Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Balık burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Balık burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek? Aşıklar kartı, Joker kartı, değnek ası. Aşıklar kartında iki kişinin birbirine olan aşkı anlatılmakta ve gerçekten güzel bir aşktan bahsedilmekte ve burada ilahinin de desteklediği bir aşk ve burada sıfırdan yepyeni bir hayat kurmak, yeniden başlamak, bir teklif almak arkadaşlar var. Aşık olduğunuz kişiden size teklif var. Evet, öyle söyleyeyim. Kılıç üçlüsü, tılsım ikilisi, kupa şövalyesi. Kupa şövalyesi kupasını almış eline ve bir aşk teklifinde bulunmak üzere yola çıkıyor. Ve daha önce üzdüğü, ağlattığı kişiyle alakalı bir durum bu. Üçüncü kişilerin araya girmesi sebebiyle bir ayrılık yaşanmış, büyük bir üzüntü yaşanmış. Sadece bu değil, maddi sıkıntılar, parayla ilgili mevzular da yaşanmış. Ama diyor, ben senin gönlünü almaya geleceğim, atıma da bindim, bu durumu düzelteceğim. Evet arkadaşlar. Evet. Dünya kartı, tılsım şövalyesi, araba kartı. Şimdi tılsım şövalyesinin atı geç gelir ama geldiğinde sağlam gelir. Şimdi iki şekilde söyleyeceğim. Sizden uzaklaşıp giden bir yol ayrımı olup uzak yollarda, hani uzak bir yola giden birinden size bir teklif var. Böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklif. Böyle yola çıkacak, kontrolü ele alacak ve gelecek sizinle tamamlanmak üzere. Yani sizinle aynı çatı altında olmak, bir beraberlik, bir evlilik, ne derseniz bunu yaşamak istiyor ve bu kişiden size bir teklif var arkadaşlar. İkincisi de uzun bir süredir hayatıma biri girsin, böyle sağlam biri olsun, beni maddi manevi hiçbir şeye muhtaç etmeyecek sağlam biri çıksın diyorsanız Beklediğinize değecek bir kısmetiniz gelecek ama uzak bir yerden gelecek ve sizinle tamamlanmak üzere gelecek. Belki şehirler arası, belki ülkeler arası bir yerden gelecek ama gelecek arkadaşlar. Evet. Değnek altılısı, değnek yedilisi, tılsım kraliçesi. Şimdi bir süredir çabalayıp mücadele ettiğiniz bir konu var. Bu daha çok iş, kariyer, parayla alakalı bir durum ve sonunda güce gelmişsiniz, kuvvete gelmişsiniz. Sadece bu değil arkadaşlar, öyle bir başarılara imza atmışsınız ki tanınacaksınız. Belirli bir statüye geleceksiniz. Herkesin takdir ettiği biri olacaksınız. Büyük başarı var burada. Umarım birçoğunuza uyar, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Maddi manevi güçleneceksiniz. Çevre tarafından tanınmış, itibarlı, saygın bir insan olacaksınız. Öyle değil. Evet. Tılsım üçlüsü, kupa ası, kupa kraliçesi. Şimdi tılsım üçlüsünde iş ortaklıkları olur ama aynı zamanda şu kısmı şöyle aldığımız zaman bir çatıya benzer. Böyle sağlam, güvenilir, evi, barkı, hali vakti yerinde olan birinden size bir aşk teklifi gelecek ve sizin de çok sevdiğiniz biri, beklediğiniz teklif geliyor. Çok güzel, böyle sağlam, mutlu, maddi manevi rahat edeceğiniz bir evlilik ya da bir beraberlik yaşayacaksınız. Çok yakın bir zamanda. Kılıç Şövalyesi, İmparator ve Tılsım Ası. Şimdi burada çok büyük bir öfke, kızgınlık, hatta hırs yapma var. Sırtınızı döndüğünüz kişi bir imparator, artık senin lafını sözünü dinlemiyorum, yeter artık dediğiniz bir durum var. Ve kendi yolunuza bakacaksınız ve burada ilahi tarafından da destekleniyorsunuz. Diyor ki size, sen bunu başarabilirsin, sen istersen kazanabilirsin. Çünkü senin bunu yapacak potansiyelin var. Bir kazanç kapısı açılıyor size arkadaşlar. Ve bu bir iş yeri olur, bildiğiniz bir iş olur ama burada büyük bir başarı var. Para kazanacaksınız. Gerçekten iyi paralar kazanacaksınız.
Evet. Tılsım Kralı, Tılsım Sekizlisi, Şeytan kartı. Şimdi kendinizi işinize, gücünüze, kariyerinize vermiş olabilirsiniz. Bir süre artmış, çoğalmış, kazanmış da olabilirsiniz ama bakın etrafınızda konfor alanınız da genişlemiş bu arada. Kazancınız artınca rahatlamışsınız maddi olarak, güce kuvvete gelmişsiniz. Fakat sizin bu kazançlarınızda böyle domino taşı gibi aşağı çekecek, enerjinizi aşağı çekecek iki yüzlü insanlar var etrafınızda. Bunların huyu suyu gerçekten kötü. Bu insanlara dikkat edin, yoksa bu domino taşı gibi inecek ve kayıplara uğrayacaksınız. Burada da kılıç kraliçesi, kule kartı, tılsım beşlisi var. Kılıç kraliçesi böyle eline kılıcını almış. Yani burada öfkelenmiş, sayıyor arkadaşlar. Çok adaletsizlik gördüm. Bana çok büyük yanlış yapıldı. Ben çok kötü yıkıldım. Beni yıktılar. Bana çok büyük zarar verdiler. Hani böyle maddi manevi yıkılmaktan bahsediyor arkadaşlar. Büyük yıkımlara uğradım ve oradan sistem çıkarmış. Şimdi şunu söylemek isterim ki burada sistem devreye girmiş. Yıkılan kulenin olduğu yerde sistem devreye de girer arkadaşlar. Ve sizin oradan çıkmanız gerekiyormuş. Ve oradan çıkmışsınız. Sistem tarafından oradan çıkmışsınız. Bir haksızlığa uğradıysanız da burada hak, hukuk, adalet yoluyla bu durumu arayışını yapacaksınız ve vakti zamanı gelmiş ve çıkmışsınız. Bir ayrılık olmuş, bir işten çıkmak, bir kişiden ayrılmak, birçok şeyi anlatıyor ama burada sistem devreye girmiş ve oradan çık demiş size. Evet arkadaşlar, uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.